Zebur 77. Bölüm. Yüksek sesle Tanrı'ya yakarıyorum. Haykırıyorum beni duysun diye. Sıkıntılı günümde Rab'be yönelir, gece hiç durmadan ellerimi açarım. Gönlüm avunmaz bir türlü. Tanrı'yı anımsayınca inlerim, düşündükçe içim daralır. Sela. Açık tutuyorsun göz kapaklarımı, sıkıntıdan konuşamıyorum. Geçmiş günleri, yıllar öncesini düşünüyorum. Gece ilahilerimi anacağım, kendi kendimle konuşacağım. İnceden inceye soracağım. Rab sonsuza dek mi bizi reddedecek? Lütfunu bir daha göstermeyecek mi? Sevgisi sonsuza dek mi yok oldu? Sözü geçerli değil mi artık? Tanrı, unuttun mu acımayı? Sevecenliğin yerini öfke mi aldı? Sela. Sonra kendi kendime, işte benim derdim bu dedim. Yüceler yücesi gücünü göstermiyor artık. Rabbin işlerini anacağım. Evet, geçmişteki harikalarını anacağım. Yaptıkları üzerinde derin derin düşüneceğim. Bütün işlerinin üzerinde dikkatle duracağım. Ey Tanrı, yolun kutsaldır. Hangi ilah Tanrı kadar uludur? Harikalar yaratan Tanrı sensin. Halklar arasında gücünü gösterdin. Güçlü bilginle kendi halkını, fidyeyle Yakup ve Yusuf oğullarını kurtardın. Sela. Sular seni görünce ey Tanrı, sular seni görünce çalkalandı, enginler titredi. Bulutlar suyunu boşalttı, gökler gürledi. Her yanda okların uçuştu. Kasırga gürleyişin duyuldu. Şimşekler dünyayı aydınlattı, yer titreyip sarsıldı. Kendine denizde derin sularda yollar açtın ama ayak izlerin belli değildi. Musa ve Harun eliyle halkını bir sürü gibi güttün.